Sana bir şey soracağım. Hayatta gerçekten merak ettiğin, haber almak istediğin bir sır, bir mesele var mı? Bazen gecenin en sessiz anında bir cevap aradığın, yüreğinde taş gibi duran bir soru. Bunu bilsem ruhum hafiflerdi dediğim bir hakikat. İşte şimdi sana birazdan aktaracağım bu bilgiyle. İçinden geçen her sorunun cevabına, her aradığın habere ulaşacaksın. Ama bunun bir şartı var. Temiz bir kalp, halis ve berrak bir niyet. Eğer bu özelliklerin sende saklı olduğuna inanıyorsan ve kalbinin derininde bunu taşıyorsan, hazır ol. Bu ismin adedi sekiz yüz on ikidir. Saatinde yedi gün bu mübarek ismi şerifi temiz bir kalb ile okumaya devam edersen, ruhaniler gelerek sana arzu ettiğin şeyleri haber verecekler. Saatini yorumlara bırakacağım. Kendine vird edinerek okursan, zalim ve fena kimselerin şerlerinden korunursun. Yatacağın vakit abdestli olarak okursan, istediğin şeyi rüyanda görebilirsin. Hazırsan bir kalem kağıt bul. Bunu bir yere kaydet. Şimdi başlıyorum. Bu mübarek ismi şerif Ya Habiyyü Celle Celaluhu.